Şimdi Deniz Hanım'ı getireceğim ekranlarınıza. Ee, Deniz Hanım'ın şöyle bir problemi varmış. yüz altmış yedi kiloymuş hocamıza başvurduğunda ve Deniz Hanım yürüyemez bir halde ve oldukça mağdurmuş. Şimdi stüdyomuza salına salına gelecek. Endamıyla gelecek, <laughs> verdiği kilolarıyla gelecek. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ne kadar güzel olmuşsunuz. <laughs> Şimdi siz hocamıza başvurduğunuzda tam yüz altmış yedi kiloymuş. Yani herhalde bir deniz, ya bir buçuk deniz daha vardı burada, değil mi?
Evet, e, bizim aletle ölçemedik. Başka bir tartıyla ölçmek <laughs> zorunda kaldık çünkü alet yüz altmışa kadar ölçüyordu. Bir kere yüz altmış yedi idi. İkincisi sığmadı. Çok genişti. E, yaptığımız tedavi aslında basitti.
Hocam tedaviye geçmeden önce Deniz Hanım'ı bir dinleyebilir miyim? <gasps> Deniz Hanım, sizsiniz ekranda şu anda.
Evet.
Kilonuzun bu halindeyken, yani bu kilodayken neler yaşıyordunuz, neler çektiniz?
Çok e, üzüntüler çektim. E, yaşamsal öyküm çok e, acı vericiydi. Çünkü e, kendin, kendimle ilgilenemiyordum. E, çok aşırı derecede e, sıkıntılar yaşıyordum. Maddi ve manevi e, ve sağlık konusunda çok üzüntüler yaşıyordum. E, yani ne yapsam olmuyordu. Yani kilo vermeye deniyordum. E, yani sürekli diyetler yapıyordum ama hiçbir şekilde başaramıyordum. Ta ki hocamla karşılaşana kadar.
Yürüyemediğinizin bilgisini arkadaşlarım verdi.
Evet.
Peşi sıra hangi hastalıklar vardı sizi rahatsız eden?
E, şeker hastalığı oldu, kiloya bağlı, tiroid hastalığı oldu ve e, tansiyon, tansiyon hastası oldum.
Hı hı.
E, ve yani inanılmaz derecede, yani vücudumda e, çok aşırı derecede e, ağırlık ve güçlük hissediyordum. on beş yıl boyunca evden hiç çıkamadım. Yani hiçbir şekilde, yani yaşamsal öyküm çok acı vericiydi. Çorabımı bile giyemiyordum. Yani hayatıma o kadar çok e, kötü yerden yaklaşmıştım ki.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Yani her şekilde hayatımda, yani hani derler ya, yani her şeyini kaybeden insan, yani dehlizin dibinde gibi hissediyordum kendimi. Yani bir el bile bana uzanmıyordu. Hocam sağ olsun, Allah razı olsun, ışık tuttu bana. Ben o yoldan yürüyeceğim dedim. Birlikte başardık.
Ne tatlısınız.
Çok şükür. Daha da devam.
Burnumun direği sızladı siz bunları anlatırken.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten kilo dediğiniz şey sadece estetik açıdan değil.
Allah razı olsun.
Yani istediğinizi giyemiyordunuz.
Evet.
İstediğinizi yiyemiyordunuz. Sürekli diyetteydiniz, değil mi?
Evet, evet. Yani ben bunları yapmak istedikçe daha fazla kilo alıyordum. Daha fazla zorlanıyordum hayata. O kadar çok e, güç durumlar çektim ki.
Gardırop değişti mi hemen?
Değişmeye başladı.
Başladı mı? Ne güzel, süper.
<laughs> Bedenimi tanımıyorum Nur Hanım.
Şimdi e, etraf, daha doğrusu e, ekrandaki seyirciler merak ediyordur. Hocama yüz altmış yedi kilo ile gittiniz.
Evet.
Şu andaki kilonuz kaç?
Şu anda seksen e, kilo verdim. Ee,
seksen yedi seksen dokuz arası değişiyor.
seksen kilo.
evet.
Müthiş.
Ama ilk <laughs> başta bir yılda yüz on kiloya indi.
Hı hı.
Ee, ondan sonra yavaşladı. Çünkü vücut şöyle bir şey yapıyor. Ee, vücut kilo verdirmeden önce sıkılaştırıyor. Bizim tedavi yöntemimiz şu. Bir kere hani bebekken anneniz besliyor, siz büyüyorsunuz ya, hiçbir şey yapmıyor değil mi? Yukarıdan çekmiyor. Karboksipunktur yapıp iki kulak, çene altı, el bileklerden uyarıyoruz. Bu uyarıyı da karboksipunktur.
Ne punktur hocam, bir daha söyleyin. Karboksipunktur.
Karboksipunktur aslında çok özel bir uyarı şeyi. Nefes gazı veriyoruz. Hani nefesimizde oksijen alıyoruz, karbondioksit gazı veriyoruz ya. Karbondioksit ve oksijen gazlarının karışımını uyarı olarak kulaklara veriyoruz. Bu uyarı ne yapıyor? Bağ dokusunu hareketlendiriyor. Artı enzimleri hareketlendiriyor. Artı bağırsakları güçlendiriyor. Bunu yaptıktan sonra biz buna ustayı uyandırmak diyoruz. E, hastayla konuşuyoruz. Diyoruz ki lütfen sabah ve öğlen senin görevlerin iyice doy. Yani ye. Fakat yediğin yemekler lütfen ekmek, makarna, pilav tatlı olmasın, yemek olsun. Ha, her türlü yemek olur.
Hocamın verdiği menü, beslenme şekli doyurucu muydu?
Gerçekten çok doyurucu. Çünkü e, hocam
Doy diyoruz bakın. <laughs> E, bir tabak yemek zorunda değil, iki tabak yiyebilir, üç tabak yiyebilir. Eninde sonunda onlar azalacak. Çünkü sindiremediği zaman daha çok yer. Ama sindirmeye başlayınca her şey yoluna girer. Bir, ustayı uyandırıyoruz, karboksipunktur. İki, beslenme uzmanımız da anlatıyor beslenmeyi ama mantığını anlatıyor. Şöyle bir şey var. Herkes diyor ki liste. Liste verirseniz o zaman sizi yönlendirmiş oluruz. Halbuki liste vermezseniz sofranda ne varsa onu yederseniz en kolaydır. Çünkü en kolay bulabileceğiniz liste sofranızdaki yemek.
Hocam danışanlarınızdan ve hastalarınızdan duyuyorum zaten. Doktor Fevzi Özgönül sistemiyle zayıflamak aslında çok para harcamadan evdeki tencerede pişen yemekle zayıflamak belki de sizi özel ve önemli kılan bu, biliyor musunuz? Hastayı zorlamadan, yormadan, incitmeden, kırmadan zayıflatıyorsunuz.
Tabii çünkü bakın Karadenizli bir kişiye gelip de Akdeniz diyeti yaptırırsanız zayıflatırsınız. Ama Karadeniz'e dönünce kilo alır. Çünkü siz bağırsak sistemini hani kişiye özel demiştik ya, o özelliği bozarsınız. O özelliği bozmayın. Kendi sofranızdaki yemekle, alışık olduğunuz yemeklerle yapın. Sadece içinden şunları çıkartacaksınız. Kolay sindirilen, kolayca şekere dönenleri çıkartacaksınız. O kadar. Geri kalan her şeyi yiyebilirsiniz. Bunlar nedir? Kolay şekere dönen makarnalar, pilavlar, hamur işleri, tatlı ve meyve.
Hmm.
Bir müddet onu da güçleninceye kadar. Çünkü ben size söyledim ya, mesela hamur da yeseniz, tatlı da yeseniz siz kilo almıyorsunuz, vermiyorsunuz da. Peki şimdi e, Deniz Hanım'ı alalım. yüz altmış yedi kiloydu. Bunu altmış yedi kiloya indirdik diyelim. yüz kilo verdi. Bu yüz kilo ne demek? beş damacana su attı. altmış yedi kiloya indiğinde, tatlı yediğinde o kiloda kalırsa ne kadar mutlu değil mi? İşte kalmasını sağlayan şey bağırsak sisteminin güçlenmesi. Biz bir de probiyotik destek veriyoruz, güçlendiriyoruz, olay bitiyor. Vücut güçlü olduğu zaman şey olmuyor. Yalnız bir şey var. Diyorlar ki, aa diyorlar ben altmış yedi kiloya indim, her şey bitti mi diyorlar. Mesela sizin bir bahçeniz var, çok güzel yeşillendirdiniz, bakım yaptınız. Bir daha hiç sulamazsanız ne olur? Kurur değil mi? Ben de diyorum ki tamam sen güçlendin ama sabahtan akşama kadar tatlı hamur işi yersen gene bozarsın. Bunu bozma diyorum. Bir kere yedin, iki kere yeme. Üç kere yedin, üç kere yeme. Hatta ben şöyle diyorum, e, çok ilginç. Diyorum ki vücudunuza günah olan yiyecekler var. Çünkü vücudunuza zarar veriyor, günah. Bir de sevap olan yiyecekler var, güç veriyor. Yemekler sevaptır. Bu tür tatlılar günahtır.
Günah.
Bir günah mı işledin diyoruz, sevabı arttır. Bu kadar basit.
Hocam bazen de yasaklar çekici oluyor ya. Mesela tatlı yediniz mi hiç diyetiniz boyunca?
Ama e, yedi tabii.
Ya, birazcık yedim tabii ki.
<laughs> Azıcık.
Yani bakın kaçırabilirsiniz.
<laughs> Azıcık yedim.
Çünkü kaçırmak sizi bozmuyor. Bu tren gibidir. Güçlendikçe hızlanır. Hızlanınca onu yavaşlatmak kolay değildir. İşte karboksipunkturun burada farkı var. Çünkü vücudun sıkılaşmaya başlıyor.
O karboksipunktur, akupunktur gibi bir şey mi hocam?
Benziyor ama aynı şeyde değil. Gene cilt altına yapıyorsunuz ama çok ince. Hatta biz dokuz yaşındaki çocuklara da yapıyoruz ama basınçla veriyoruz.
Peki hemen ne zaman anlıyoruz kilo, yani ne zaman başlıyoruz kilo vermeye?
Ee, şimdi şöyle, e, mesela vücudunuz çok yıpranmış gelirse bir müddet sabit kalıyor, sonra iniyor. Ama genelde hastaların yarısı hemen kilo vermeye başlıyor.
Çok yıpranmış gelmek ne demek? Çok diyet denemek mi?
Yani çok diyet yapmış, çok fazla vermiş almış.
Almış.
Çünkü
Siz denemiş miydiniz daha önce?
Hı hı. Daha önce çok denedim.
Kaç, kaç ne diyetleri denediniz mesela?
Ya ben e, çok aç kalma diyetleri denedim. Yani <laughs>
ama şimdi Deniz Hanım'ın şöyle bir özelliği var. Artık e, ip e, ipin ucu kaçtı deyip bir daha hiçbir şey yapmamış bir yıldır.
He.
evet.
Bir bakmış yüz altmış yediye gelmiş, e, eyvah imdat demiş. İşte öyle olanlar çabuk veriyorlar.
Yani ama Deniz Hanım bir tahribata örnek yani birçok diyet denemiş.
E, zamanı da tahrip etmiş ama bir yıldır tahrip etmiyor. Benim demek istediğim,
Ama hocam inanılır gibi değil. Vallahi sizi tebrik ediyorum ya.
benim istediğim şey mesela siz bir diyetle on kilo verdiniz, bana geldiniz.
Deniz Hanım siz de tabii.
O zaman durabilir. Çünkü verdiğiniz kilolar tahribatlı olduğu için ne oluyor? Vücut önce kendini düzeltmek zorunda. Ondan sonra kiloya dönecek. O yüzden en üst kilodaysanız, şimdiye kadar aldığınız en üst kilodaysanız hemen kilo verirsiniz.
Peki probiyotik ve kolon e, Ozon terapi de yapıyorsunuz.
Kolon ozon da yapıyoruz. Çünkü e, şeyde diyabet vardı, Hashimoto vardı. Yani birçok tansiyon problemleri vardı. Ozon terapi de yaptık fakat ozon terapinin birçok çeşidi var. Hani kanı alıyorsunuz, ozonlayıp geri veriyorsunuz ya. O vücudu iyi hissettiriyor. Biz ne yapıyoruz? O ozonu bağırsaktan veriyoruz. Bağırsaktan verdiğiniz ozon karaciğere gidiyor. Çünkü emilen kan bütün vena portayla karaciğere gidiyor. Ne oluyor? Karaciğeri ozonlamış oluyorsunuz çok kısa yoldan. Hem de çok basit bir işlemle, iki dakikalık bir işlemle karaciğer ozonlanmış oluyor. Karaciğer ozonlanınca bir, yediğiniz yemekler daha iyi sindiriliyor çünkü orada sentezleniyor. İki, safra daha iyi akıyor. Safra iyi aktığı için de vücudunuz yediğiniz yemeklerdeki protein ve yağları sindiriyor. Zaten bizim yediğimiz yemeklerde iki şey var. Bir tanesi enerji, bu benzin gibi. İkincisi bakım. Proteinler, yağlar, vitamin, mineraller. Zaten bu bakımı yapacak şeyleri sindiremediğimiz için problem var. Safrayı düzeltince onlar sindiriliyor. Ee, bir anda bir şeyle iki üç tane başarı elde etmiş oluyoruz.
Müthiş.
Yani vücut iyi hissediyor. Şunu söyleyin. Bizim tedaviye başlayıp yanlışlıkla bırakanlar olabiliyor. Ama onlar kötü hissettiği için geri geliyorlar. Çünkü tedavisinde iyi hissediyorlar. Halbuki diyeti yaptığın zaman bir daha diyete başlayamıyorsunuz. Çünkü diyette kötü hissediyorsunuz.
Vallahi hocam ben sadece şunu söyleyebilirim. E, neticede evet siz benim konuğumsunuz. E, hani bir yere kadar tabii ki saygı, hürmet. Ama size saygım ve hürmetim iki kat fazla. Çünkü niye biliyor musunuz? Hastalarıyla ve danışanlarıyla bizzat ilgileniyor.
Tabii.
E, WhatsApp grubu kuruyor değil mi?
Evet. Evet.
Hocamın bu özelliklerini de duydum. Hastalarına günaydın mesajı atıyor. Motivasyon mesajı atıyor. Bugün ne yediniz, ne yaptınız? Bunları da söylemeden geçemeyeceğim yani.
Bu sabah günaydın dedim, Nur Hanım'a çıkacağım, mutlaka izleyin dedim. Çünkü burada anlattığımız şey bedeninizi e, yıpratmayın. Yıpratmak yerine ona destek olun. Ona destek olduğun zaman her şey çok daha kolay olur. Düşünsenize, ona kol kanat gerdiğin zaman, onu güçlendirdiğin zaman bedeniniz de mutlu olacak evet.
Tabii.
ve kilo verecek.
Ne güzel.
Ama önce kilo vermeyi hedeflemeyin. Hatta biz bir şey yaptık. Mesela bu korona döneminde hastalarla bir müddet kap, koptuk. Çünkü Sağlık Bakanlığı dedi ki lüzumlu olmayanlar kapatsın dedi kliniği. Biz de üç ay kapattık.
Hı hı.
Geri döndüklerinde sorduk. Tartılanların hepsi ya kilo vermemiş veya da biraz almış. Tartılmayan hepsi kilo vermiş.
Ne güzel. Bak,
Çünkü
Hı hı.
burada psikoloji de çok önemli tabii.
tartılmamak, e, tartılmamak ne yapıyor biliyor musunuz?
Ben de öyle oldum.
Sizi korkutuyor. Bir yanlış yapınca hemen doğruyu yapıyorsunuz. Hani bir günah işlediniz hemen <laughs> şey işliyorsunuz. Sevap işlemeye devam ediyorsunuz.
Bu arada Denizciğim, pardon Denizciğim diyorum, Duygucuğum, Deniz Hanım'ın kıyafetlerini getirir misin bize lütfen? Sevgili seyircilerimiz, kilo vermenin en güzel yolu da aslında eski kıyafetlerden kurtulmak.
Hı hı.
Buyurunuz efendim.
Ben şu şekilde giyiyordum.
Bu pantolonu.
Etek. <laughs>
Etek.
Bu eteği pardon.
Yani bu eteği giydiğinizde kaç kiloydunuz? yüz altmış dokuz, yüz altmış yedi kiloydunuz.
Evet.
Onu da gösterelim. Bakar mısınız?
Hı hı.
Şöyle, hatta şöyle tutayım bir dakika. Yok bir dakika, ben onu alayım.
Evet. Hı hı.
Yani verdiği kimse şuradan tutun. Şöyle.
Tamam, bir saniye.
Şöyle ortaya gelin şöyle. Onu da şöyle gelebilirsiniz şöyle.
Tamam.
Bakar mısınız? <laughs> Yani içinden bir Deniz Hanım daha çıkmış. Vallahi sizi tebrik ediyorum. Keza buyurunuz.
Hı hı. Bu iki kere dolanıyor şimdi. <laughs> Evet.
Öyle mi? <laughs> Nasıl iki kere dolanıyor?
<laughs> Ya şu şekilde e, ben bunu yani içine zorlanıyordum yani şu şekilde. Hı hı.
Şöyle mi?
Ya evet. Şöyle yapalım.
Oo, en güzel şeydir böyle kıyafetini giyersin ifil ifil.
<laughs> Evet.
Ay çok güzel. Hocam inanamıyorum vallahi.
Hı hı.
En güzel şey ne biliyor musunuz? Çorabını giyebilmek.
Evet, ayakkabımı giyiyorum, çorabımı giyiyorum
Evet. Evet. Ne
Adım
artık hocam.
güzel.
atabilmek.
Allah sağlığınızı daim etsin. Dünyadaki en büyük mutluluk, zenginlik, sağlık. Deniz Hanım, sizi tanıdığıma çok sevindim.
Hı hı. Ben de çok sevindim.
Ee, daha önce yaşadığınız zorlukların artık olmadığını öğrenmek e, gerçekten beni çok mutlu etti.
Hı hı.
Ekran başında olup da nerede sağlık problemi çeken varsa Rabbim onlara şifa versin. Belki bizim de bir hastamızı, bir takipçimizi zayıflatabilirsiniz hocam.
Amin.
Tabii.
Hı hı.
Ha?
Hatta ben şey diyordum, e, bu e, şey var ya bir tane televizyon programında ağır vücutlar diye.
Hı.
Aslında ağır vücut diye bir şey yoktur. Sadece zor olan şeyler var.